Preview.
Kıymetli değerli dinleyicilerim, Borsa Finans T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Bitcoin şu anda yirmi üç bin üç yüz dolardan işlem görmekte. İlerleyen günlerde Bitcoin'in fiyatı yükselecek mi, düşecek mi, hedef fiyat kaç olacaktır? Tüm detayları bu videoda birlikte inceliyor olacağız arkadaşlar. S and P beş yüz Cuma günü açıkçası çok da pozitif kapatmadı arkadaşlar. Endeksin bir miktar satış yediğini görebiliyorsunuz ama şu anda dört bin yüzün üzerinde işlem görmeye devam ediyor arkadaşlar. dört bin yüz otuz üçten haftayı kapatmış oldu ve kısa vadede bu denli satış yemesine rağmen uzun vadeli trendin S and P beş yüz tarafında şu anda pozitif olduğu net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Bu düşüşün açıkçası temel sebebi gelen tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri oldu arkadaşlar. Bu işsizlik ve tarım dışı istihdam verilerinden S and P beş yüz kötü anlamda etkilendi ama kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin ve diğer kripto paraların bu düşüşten çok büyük anlamda etkilenmediğini net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda fiyatlar kripto para piyasasında güzel bir şekilde tutunmaya devam ediyor arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta Fed faiz kararını açıkladı ve makro piyasalarda arkadaşlar çok sayıda açıklanan veri oldu piyasaları etkileyen. Ancak bu hafta arkadaşlar piyasalar daha az volatil olacaktır. Çünkü açıklanacak çok önemli bir veri yok arkadaşlar. Bu hafta takip edeceğimiz tek önemli şey Powell'ın bir konuşması olacak arkadaşlar. Daha doğrusu bu bir konuşma da değil açıkçası. Washington D C Ekonomi Kulübü'nün başkanı olan David Rubenstein'le birlikte bir söyleşi gerçekleştirecekler. Bu söyleşide arkadaşlar piyasaya dair herhangi bir açıklama yaparlar mı yapmazlar mı bilinmiyor tabii ki şu anlık ama yine biz anlık olarak takip ediyor olacağız. Önemli bir gelişme olursa Twitter ve Telegram'dan anlık olarak sizleri bilgilendiriyor oluruz arkadaşlar. Bu da yarın gerçekleşiyor olacak arkadaşlar. Anlık olarak takip edip sizleri bilgilendiririz. Önemli bir durum gerçekleşirse. Piyasada hareketlilik oldukça altcoin analizlerini hızlı bir şekilde yüklemeye devam edeceğiz arkadaşlar. sekiz gün önce Matic analizini yüklemiştik. Matic analizinden sonra Matic'in fiyatı yaklaşık yüzde on sekizlik bir yükseliş kat etti arkadaşlar. Matic gerçekten güzel bir performans sergiledi videodan sonra ve şu anda da yine güzel performans sergilemeye devam ediyor arkadaşlar. Ayrıca dün de AVAX analizi yayınlamış olduk. AVAX tarafında da bir kırılım gelebilir yakın zamanda ve bu kırılımla birlikte bir yükseliş potansiyeli AVAX tarafında da doğacaktır. Eğer henüz izlemediyseniz bu AVAX analizini de izlemeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Altcoin'lerde şu an görmüş olduğumuz bazı fırsatlar mevcut ve bu fırsatları ilerleyen günlerde sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz boğa sezonunda altcoin'lerden çok güzel paralar kazanmıştık birlikte ve yine altcoin'lerden bunları kazanmaya devam edeceğiz. Bu yüzden arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınızda video paylaştığımız anda size bildirim düşecektir ve hemen videolardan haberdar olmuş olursunuz diyebilirim. Şimdi teknik duruma döndüğümüzde Günlük grafiklerde Bitcoin'in yükseliş yapısının devam ettiğini net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Yükseliş yapımız şu anda devam ediyor. Günlük grafiklerde herhangi bir sıkıntı olduğunu göremiyorum. Higher high yapımız gerçekleşti ve bu noktadaki lower high yapısı kırıldıktan sonra zaten yükseliş trendinin devam edeceğini anlatmıştık. Hatta on sekiz bin kırılımıyla bir yükseliş yapısı beklentimiz olduğunu zaten aylardır konuşuyoruz arkadaşlar. Şu anda bu noktada yirmi dört yirmi beş bin bandında minör bir direnç noktamız mevcut. Eğer bu yapıda kırılırsa zaten direkt Bitcoin'in hedef fiyatı yirmi dokuz otuz binlere kadar devam ediyor. Hatta otuz iki binlere kadar bu yükselişin devam etme ihtimali söz konusu olacaktır diyebilirim arkadaşlar. Grafiğin alt tarafında hacim osilatörünü görüyorsunuz arkadaşlar. Burada yirmi dört saatlik hacimi gösteren bir osilatör mevcut şu anda. Burada açıkçası, e, volume divergence dediğimiz, yani hacim uyuşmazlığı dediğimiz bir formasyon mevcut arkadaşlar şu anda. Bitcoin'in fiyatı yükselmeye devam ediyor. Ancak burada yirmi bin seviyesinden itibaren bakın yirmi binden itibaren Bitcoin grafiğine baktığımızda yükseliş devam ediyor. Ancak hacim grafiklerine baktığımızda on üç Ocak'tan itibaren, yani yirmi bin dolar denemesinden itibaren hacimlerin düşmekte olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar ve şu anda da çok düşük seviyelere gerilemiş vaziyette. Buna da volume divergence dediğimiz hacim uyuşmazlığı diyoruz. Yani fiyat yükselmeye devam ediyor ancak hacim yapısı bunu desteklemiyor arkadaşlar. Burada bir negatif uyumsuzluk olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz ve bunun da fiyata yansıması negatif olabilir arkadaşlar. Bu uyuşmazlıktan dolayı ilerleyen günlerde kısa vadeli bir düşüş hareketi Bitcoin tarafında görebiliriz. Bu düşüşte tabii ki destek noktamız neresi olacak? yirmi bir bin beş yüz olacak. yirmi bir bin beş yüzlere kadar bir düzeltme gerçekleşebilir. Bunun bilgilendirmesini yapmış olalım. Ama yirmi bir bin beş yüzün altına inmediğimiz sürece şu anda Bitcoin'deki trend yapısı pozitif arkadaşlar ve ilerleyen haftalarda otuz bin otuz iki bin denemelerinin gerçekleşme ihtimali söz konusu. Tabii ki bu koşul, e, bu yükselişteki koşulumuz ne? Bitcoin'in fiyatının yirmi bir bin beş yüz altında günlük bir kapanış yapmaması arkadaşlar. E, buradaki hacim uyuşmazlığı yüzünden de ilerleyen günlerde kısa vadeli böyle bir yirmi bir bin beş yüzlere kadar düzeltme gelebilir arkadaşlar. Bu düzeltmede hem birikmiş olan long pozisyonlar, e, long pozisyonların çoğu likit olacaktır, temizlenecektir. Bir likidasyon şart zaten şu anda piyasaya. Long pozisyonları temizledikten sonra buradaki fiyat hareketiyle birlikte fiyatın tekrardan yukarı yönlü bir atak yapmasını bekliyoruz arkadaşlar. Görünüm şu anda pozitif, uzun vadeli görünüm pozitif ancak kısa vadede bu hacim uyuşmazlığından dolayı gelebilecek kısa vadeli bir düzeltmeye değinmek istedik arkadaşlar. Ayrıca son dönemde çok soru alıyoruz. Şu anda haftalık grafiklerde Bitcoin tarafında bir dead cross yapısı söz konusu oluyor. E, bugüne kadar herhangi bir dead cross yapısı Bitcoin tarafında haftalık grafiklerde özellikle görmemiştik arkadaşlar. Ancak şu anda haftalık grafiklerde bir dead cross'un çok yakın olduğunu görebiliyorsunuz. Dead cross nedir arkadaşlar? Dead cross iki yüz günlük ortalamanın elli günlük ortalamayla kesişmesidir arkadaşlar. elli günlük ortalama iki yüz günlük ortalamanın altına inerse buna dead cross diyoruz ve fiyatın düşmesini bizlere söylüyor bu hareket. Tam tersi olduğunda da elli günlük ortalama iki yüz günlük ortalamanın üzerine çıkarsa arkadaşlar buna da Golden Cross diyoruz ve bu da yükselişin devam edeceğinin bir göstergesi oluyor. Şu anda haftalık grafikte olduğumuz için buradaki ortalamalar elli haftalık ve iki yüz haftalık ortalamaları gösteriyor bize. Yani elli haftalık ortalama şu anda iki yüz haftalık ortalamanın altına inmek üzere. Bugüne kadar Bitcoin tarafında böyle bir hareket görmemiştik arkadaşlar. En son şu noktada Bitcoin'in bin iki yüz dolardan iki yüz dolarlara kadar yaşamış olduğu düzeltmede, e, fiyat yapısının çok yaklaştığını ama herhangi bir dead cross gerçekleşmediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda da muhtemelen bu dead cross gerçekleşmeyecek gibi görünüyor. Çünkü fiyat yükselmeye devam ediyor ama gerçekleşme ihtimali de var. Çok kale aldığımız bir yapı değil arkadaşlar. Dead cross veya golden cross yapıları açıkçası çok da panik yapacak bir durumun olduğunu göremiyoruz. Bu yapı yirmi beş bin bandı. E, haftalık grafiklerde de zaten bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bu yapı kırıldığı sürece herhangi bir aksaklık olmayacaktır. Haftalık grafiklerdeki hedef fiyatında otuz iki bin lira olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani Dead Cross tarafını açıkçası çok büyük bir öneme sahip olduğunu düşünmüyorum. Çünkü geçmiş, e, grafiklere de bunun Dead Cross'un backtestini yaptığımızda arkadaşlar mesela burada bir Golden Cross yapısı mevcut. Yani fiyat hareketi yükseliş sinyali veriyor ve yükseliş sinyali verdikten sonra arkadaşlar bu sinyal tam olarak şuradaki kırk sekiz bin kapanışında geliyor ve kırk sekiz bin kapanışından bir iki gün sonra piyasada yaklaşık yüzde on sekizlik bir düşüş gerçekleşiyor arkadaşlar. Dead Cross, e, buradaki Golden Cross'tan dolayı işleme girenleri kesinlikle likit ediyorlar ve daha sonrasında yükseliş gerçekleşiyor. Benzer bir yapı bu noktada söz konusu. Yine bir Dead Cross geliyor arkadaşlar burada. Dead Cross'un geldiği fiyat kaç? Tam olarak otuz bir bin beş yüz arkadaşlar. Daha sonra otuz bir bin beş yüzden fiyat başlayarak yükselişe yaklaşık yüzde on, yüzde yüz on yedilik bir yükseliş kat etmiş oluyor. Bu yüzden Dead Cross ve Golden Cross yapıları aslında piyasada çok takip edilen yapılardır ama herhangi bir işe yaradığını net bir şekilde söyleyemem arkadaşlar. Burada doğru sinyalleri olsa da mesela bu noktada bir Dead Cross, e, geliyor. Dead Cross sinyali ne zaman geliyor? Tam olarak buradaki kırk iki bin kapanışında geliyor. İlk etapta yüzde on dörtlük bir yükseliş gerçekleşse de bu Dead Cross yapısının genel anlamıyla başarılı olduğunu görüyoruz. Ama Dead Cross ve Golden Cross'un, e, backtestini yaptığımızda, geçmiş yıllara yönelik baktığımızda çok da başarı oranının yüksek olmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Bu yüzden çok kale alacağımız bir durum olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden burada mesela şu anda günlük grafiklerde de bir Golden Cross yapısı mevcut. Golden Cross oluyor diye alacak mıyız? Almayacağız. Tam tersine burada hacimde bir uyuşmazlık olduğunu görüyorsunuz. Aktif pozisyonumuz zaten devam ediyor. Ancak hacim uyuşmazlığı şu anda bize bir kısa vadeli düzeltmenin gelebileceğini gösteriyor. Muhtemelen bilinçsiz acemi yatırımcılar buradaki Golden Cross'tan dolayı alım yapacaklardır. Ve alım yaptıklarında da arkadaşlar muhtemelen burada yüzde yedilik, yüzde sekizlik bir düzeltme karşısında pozisyonlarını zararla kapatacaklar veya likit olacaklardır. Bu yüzden Golden Cross veya Dead Cross yapıları, e, sürekli takip ettiğimiz, çok önem verdiğimiz yapılar değil. Bunu da çok soran olduğu için ayrıca açıklamak istedik. Şimdi dolar endeksi tarafına geçmeden önce arkadaşlar, e, haftalık weekly flow'ları takip ediyoruz biliyorsunuz. Haftalık kripto para piyasasına Akan parayı görmüş olduğumuz CoinShares'in paylaşmış olduğu grafikler mevcut arkadaşlar. Şu anda weekly flow'lara baktığımızda geçtiğimiz hafta kripto para piyasasına yaklaşık yüz on yedi milyon dolarlık bir para akışı söz konusu oldu arkadaşlar. Bu para akışına baktığımızda geçtiğimiz haftalarla kıyasladığımızda gerçekten güzel bir para akışının gerçekleştiğini söyleyebilirim arkadaşlar. E, bu en son iki bin yirmi iki Haziran ayından itibaren gelen en yüksek para akışı arkadaşlar ve bu da, e, piyasanın şu anda her geçen gün olumluya doğru gittiğini bizlere gösteren bir yapı açıkçası. S and P beş yüz tarafında da zaten direnç noktamız kırıldığı için görünüm pozitife döndü arkadaşlar. Peki bu para nereye aktı? Bu paranın arkadaşlar yüz on beş milyonu Bitcoin'e aktığını görüyorsunuz. yüz on beş milyon dolar Bitcoin'e para girişi oldu. iki nokta üç milyon dolar Ethereum tarafına girdi. Multi assetlerden ve Binance tarafından para çıkışı oldu. Ripple'dan da yine para çıkışı oldu. Altcoin'ler tarafında da Solana ve Polygon'a para girişleri olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca short Bitcoin tarafında da yine dört nokta dört milyonluk bir giriş söz konusu ama Bitcoin'e girişlerin short Bitcoin'de girişlerden çok çok daha fazla olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden short Bitcoin'de girişler açıkçası şu anda önemsenmeyecek kadar az vaziyette ve toplamda da yüz on yedi milyonluk bir para akışı söz konusu. iki bin yirmi iki Haziran ayından itibaren geçirmiş olduğumuz en pozitif haftaydı diye söyleyebilirim. Şimdi hemen şöyle, e, bu hareketli ortalamaları kapatalım arkadaşlar. Dolar endeksi tarafına baktığımızda dolar endeksi buradaki destek noktasını kırmıştı arkadaşlar. Destek noktasının altında işlem görüyordu. Ancak cuma günü gelen tarım dışı istihdam ve işsizlik verileriyle birlikte istihdam piyasasının güçlü olduğunu gördük. İşsizliğin bir miktar daha düştüğünü gördük. Bu da iş gücü piyasasının şu anda güçlü olduğunu bize gösteren etmenlerdir arkadaşlar. İş gücü piyasası güçlü olduğu için güçlü bir A B D ekonomisini işaret eder ve dolar endeksinin yukarı yönde tırmanmasına sebep oldu arkadaşlar. Açıkçası tarım dışı istihdam verisi beklentilerin çok çok üzerinde geldi arkadaşlar ve bunun da dolar endeksi tarafına yansımasını negatif görmüş olduk. Şu anda yüz üçe kadar yükseldi ve yüz üçten dolar endeksi haftayı kapatmış oldu. Kısa vadeli grafiklere baktığımızda yüz üç yüz dört bantları arkadaşlar, bu seviyeler direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Muhtemelen hafta başından itibaren haftanın başlamasıyla birlikte dolar endeksi tarafında tekrardan şöyle yüz üç nokta sekiz denemeleri gelebilir ama bu seviye bir direnç noktası olduğu için bu seviyeden ret yiyerek tekrardan dolar endeksinin düşen trend yapısına devam etmesini bekleyebiliriz. Keza bu noktada da zaten bir yatay düşen trend yapısı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Muhtemelen yüz üç nokta sekizlerden dolar endeksi red yiyecektir ama üzerine atması dahilinde yükselişin devam etmesi söz konusu. Dolar endeksi tarafında net bir düşen trend yapısı mevcut ve bu düşen trend yapısı devam ediyor. yüz üç nokta sekizin üzerine çıkmadığı sürece dolar endeksi şu anda büyük bir tehlike arz etmiyor arkadaşlar. S and P beş yüz tarafına geçelim hemen. S and P beş yüz tarafına geçtiğimizde de kısa vadeli bir düzeltme gerçekleştiğini zaten anlatmıştık arkadaşlar. Ama bu düzeltme çok büyük bir düzeltme değil arkadaşlar. Sadece şöyle dört bin yüz seksenlerden dört bin yüz otuzlara kadar gerilediğini gördük S and P beş yüzün ama genel anlamıyla trend yapısı şu anda pozitife dönmüş oldu arkadaşlar. Bu noktada uzun vadeli bir düşen trend içerisindeydi S and P beş yüz. Bu noktada görmüş olduğunuz düşen kırmızı bölgeyi kıramıyorduk ancak burada bu bölgeyi artık kırdığını, yine aynı şekilde bir önceki lower high yapısını da kırdığını, şu anda da üzerinde bulunduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kırılımlardan sonra genellikle throwback hareketi gerçekleşir. Fiyat hareketi bir direnç noktasını kırdıktan sonra bu direnç noktasını desteğe çevirmek için ilk etapta yukarı yönlü bir impulsif hareket yapar. Daha sonrasında kısa vadeli bir correction düzeltmesi olur. Burası eskiden bir dirençti, artık destek haline gelir ve ikinci impulsif hareket bu destek hareketinden, destek direnç dönüşümünden sonra gerçekleşir arkadaşlar. S and P beş yüzde şu anda dört bin yüzün altına inmediği sürece herhangi bir risk teşkil etmiyor arkadaşlar. Nasdaq tarafında özellikle teknoloji hisse senetleri şu anda güzel performans gösteriyor zaten. S and P beş yüz tarafında da, e, çok da şu anda büyük bir risk olduğunu göremiyorum arkadaşlar. dört bin yüzün altına inmediğimiz sürece şu anda sıkıntı yok. Bitcoin'deki destek noktamız yirmi bir bin beş yüz, S and P beş yüz tarafında da dört bin yüzü dikkatli bir şekilde takip ediyor olacağız. dört bin yüzün altına inmediği takdirde S and P beş yüzün dört bin üç yüzlere, dört bin altı yüzlere kadar yükseliş potansiyeli şu anda söz konusu diyebilirim. dört bin yüz direncinin kırılmadığı sürece üç bin altı yüz beklentimiz vardı ama şu anda dört bin yüz kırıldığı için üç bin altı yüz beklentimiz ortadan kalkmış oldu arkadaşlar. Tabii ki makro piyasalarda sıkıntıların pek çoğu devam ediyor ve bir resesyon beklentisi var. Ama Fed'den gelen, e, çok da güvercin açıklama yoktu ama enflasyonun düştüğünü net bir şekilde gördüğünü açıkladı Powell ve bu açıklama piyasaların rahatlamasına sebep oldu arkadaşlar. Şu anda da S and P beş yüzde dört bin yüz desteği kırılmadığı sürece, aynı şekilde Bitcoin'de de yirmi bir bin beş yüz desteği kırılmadığı sürece aktif pozisyonlarımızı devam ettiriyor olacağız ve fırsat gördüğümüz altcoin'ler hakkında ilerleyen günlerde, haftalarda çok güzel bilgilendirici ve karlı videolar geliyor olacak arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'deki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.